yirmi yıldır ticaret ve sanayi sınırlarını aşan köprüler kuruyoruz. iki bin dörtte faaliyete geçtiğimiz yolculuğumuzda Türk-Alman ticaretinin en etkin aktörü olmak için güçlü bir ortaklık inşa ettik. yirmi yıldır Türkiye ile Almanya arasındaki ticari ilişkileri daha da geliştirme misyonuyla hareket ediyoruz. yirmi yıldır küçük, orta ölçekli ve küresel düzeyde faaliyet gösteren şirketleri, kalkınma ajanslarını, ticaret ve sanayi odalarını, ticaret borsalarını, startupları ve genç girişimcileri destekliyoruz. yirmi yıldır gerçekleştirdiğimiz sayısız faaliyetlerle kökleşen ekonomik ilişkileri derinleştirme ve güçlendirmeyi hedefliyoruz. Her yıl düzenlediğimiz etkinliklere yenilerini ekliyor ve güçlü iş ağları kuruyoruz. Gerek Almanya'da, gerekse Türkiye'de oda ve firma temsilcileriyle bir araya gelmek için sürekli yollardayız. Artan faaliyetlerimiz ve gelişen üye grafiğimizle yirmi seneye neler mi sığdırdık? İşte bunlardan bazıları. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler.